Şimdi öncelikle ayçiçek yağları ve diğer kuyruklarla alakalı şunu söyleyebilirim. Vatandaş önümüzdeki süreçle alakalı basın yayın organlarında çıkan işte kıtlık olacak, savaş çıkıyor, işte yağ bulunmayacak gibi söylemlerden etkilenmek suretiyle çoluk çocuğun rızkını temin etmek açısından yarın bir gün sıkıntıya düşeriz diye hücum ettiği görüntüleri hep beraber okuduk, seyrettik. Bunu tabii Sayın Bakanımız açıklama yapana kadar bir belirsizlik vardı. Sayın Bakanımız açıklama yaptıktan sonra yani mevcut imkanlarımızın Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ndeki yaşayan vatandaşların ihtiyaçlarını görebilecek miktarda stoğumuzun olduğunu söyleyince bu biraz yatışmıştı. Ama bunun tabii bundan sonraki süreçte de benzer hareketlerin benzer yayın organları tarafından farklı modlarda devam ettirileceğiyle alakalı kanaatimiz var. Tabii vatandaşımız duyarlı, bu konuda hassas. Tabii bundan sonraki süreçte işte daha dikkatli olmakta fayda var. Çünkü sanki bir kanaldan bu provoke ediliyormuş gibi gözüküyor. Tabii biliyorsunuz geçtiğimiz günlerde Rusya dokuz ülkeden yaş sebze ve meyve ithalatı yapacağını açıkladı. Evvela şöyle söyleyelim. Rusya'ya buradan yaş sebze ve meyve neyle gidecek? Giden araçlar ne getirecekler? Bununla alakalı hesapladığınız zaman onların oraya giden yaş sebze meyveye karşılık işte hububattır, ayçiçek yağıdır, farklı şeyler zaten ülkemize bir şekilde geliyor. Tabii bunu kendi içinde değerlendirdiğimiz zaman bir ürüne bir anda hücum edilmesi diğer vatandaşlar da acaba yarın bir gün bulamazsam diye ben de alayım diye kaygıya düşüyor. Ama bakanımız yeterli açıklamayı yaptı. Önümüzdeki günlerde bununla alakalı bir sıkıntı yaşanmayacağını, stoklarımız yeterli olduğunu söyledi.